Mutlu akşamlar. Bugün 2 Ocak 2013 Çarşamba. Yeni yılın ilk haftasının tam da ortasında ekonominin merkezlerinden canlı bağlantılar, anlık veriler, tüm gelişmeler, kısacası dop dolu bir programla bu akşam da karşınızdayız. Ben Gamze Koca, Dünyanın Ekonomisi başlıyor. Evet, önce dünya ekonomisi bugün neyi, kimi, hangi açıklamayı, neden konuştu kısaca aktarmaya çalışacağız. Önce Amerika, çünkü Amerika mali uçurumun kıyısından döndü. Temsilciler Meclisi Senato'nun öne çıkardığı planı 167 red oyuna karşılık 257 oyla kabul etti. Böylece Amerikalı işçilerin çoğunun vergi artışlarının önlenmesine yönelik plan, hane halkının %99'unun vergilerinin artırılmasını engellemiş oldu. Son durum, Başkan Barack Obama'ya da bir anlamda seçimden sonra ikinci bir zafer kazandırmış oldu. Ve ama bu durum böyle, bir yandan da Amerika'da borç miktarı hala çok yüksek. Yani bir endişe kaynağı daha var. Başkan Obama diyor ki mali uçuruma düşürmesini engelleyen önergenin kabulü ekonominin güçlendirilmesi yönünde atılmış bir adım ama borç miktarı hala çok yüksek. Bütçe meselelerinde tavizler vermeye hazır olduğunu belirtiyor Obama ama devletin borçlanma miktarının artırılması karşılığında kongreye harcama kısıtlamalarını sunmayacağını da belirtiyor. Önergeyle zenginlere uygulanan vergiler artırılacak. Önümüzdeki süreçte harcama kesintileri ise 2 ay süreliğine ertelenmiş olacak. Ve bir diğer tartışma konusu elbette zenginden daha çok vergi meselesi dünyada konuşulmaya devam ediyor. Hollande diyor ki ben ısrar ediyorum bu konuda. Fransa Cumhurbaşkanı yılda 1 milyon eurodan fazla kazananların %75 gelir vergisi ödemesini öngören yasanın mevcut haliyle anayasaya aykırı görülmesine rağmen yeniden bu konuyu gündeme getireceğinin sinyalini verdi. Yani bu konuyu da konuşmaya devam edeceğiz. Aslında konuşmamızın nedenlerinden biri de bu haber, çünkü en zengin 100 servetine servet kattı. 2012 toplam 1,9 trilyon dolarlık servetle sonlandıran dünyanın en zenginleri 2013'te de servetlerini arttırmayı başardılar. Bir uyarıyla devam edelim. Angela Merkel'den gelen Almanya Şansölyesi seçim yılına Avrupa'daki borç krizinin büyüme üzerindeki tehditlerine ilişkin uyarılarıyla başladı. Önümüzdeki sene zor olacak diyor.
Euro bölgesindeki resesyonun bölgenin en büyük ekonomisine zarar vermesiyle Merkel, kemer sıkmaya öncelik veren krizle mücadele ajandasının Avrupa politikasının yerel politikada olacağı anlamına geldiğini söyledi. Yunanistan'da ise çabalar yavaş yavaş meyvelerini vermeye başlıyor. Maliye Bakanlığı bütçenin 2012 yılının başından Kasım ayı sonuna kadar olan dönemde faiz dışı fazla verdiğini açıkladı. Ama bir çağrı var İngiltere'den G8'e yönelik. Başbakan David Cameron, G8 ülkeleri dünya genelinde ekonomik büyümeyi güçlendirmek için harekete geçmeli diye uyardı 2013 senesi için. İspanya ise yeni yıla yeni zamlarla başladı. 1 Ocak'ta yürürlüğe giren zamlarla özellikle elektrik, posta, tren ve otoyol ulaşımı İspanya'da daha pahalı hale geldi. Gelelim Türkiye'ye. 100 liraya 25 lira devletten bireysel emeklilikte yeni dönem başladı değerli izleyenler. Devlet katkısının hazineye önemli yük getireceğini söylüyor Başbakan Yardımcısı Ali Babacan ve 2013 bütçesine 1.25 lira para koyduklarını söylüyor bireysel emeklilik sistemine yönelik. İhracatta ise rekor rakamlar bugün karşımıza çıktı. Aralık ayında 11.9 milyar dolar oldu. 2012 ihracatı ise 2011'e göre %12.6 artarak 151.9 milyar dolara çıktı. Ve son olarak sigaraya gelen yeni yıl zammını aktaracağız. Yeni vergi düzenlemeleriyle birlikte 50 kuruşla 1 lira arasında zam geldi sigaraya. Motorlu taşıt vergisi ise %8'e yakın zam görecek. Evet, aktardığımız haberlerin basında nasıl yer bulduğuna bakacağız şimdi.
Amerika Birleşik Devletleri International Herald Tribune, Letonya tasarruf acısıyla iyileşiyor başlığını attı. Haberde kriz sürecinde %20 daralan Letonya ekonomisinin geçtiğimiz sene %5'lik bir büyüme gösterdiği belirtildi. The Australian, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mali uçurum gündemini sayfalarına taşıdı. Gazete, Amerikan ekonomisi uçurumdan döndü başlığını attı. Amerikan Wall Street Journal sayfalarında Türk ekonomisini öven bir habere yer verdi. Gazete, 2012'de yükselen piyasaları Türkiye ve Tayland kurtardı başlığını attı. İtalyan Il Giornale gazetesi ülkede yaşanan ekonomik krizden teknokrat hükümeti sorumlu tutan bir başlık kullandı. Gazete, teknokratların İtalyanlara bıraktığı gerçek miras bugünden itibaren daha fakiriz ifadelerine yer verdi.
Stüdyomuzda bu akşam yine çok değerli bir konuğumuz var. Ekonomist Doktor Cemil Ertem. Gündemimizde ise bu seneyi dünya ekonomisi nasıl geçirecek acaba sorusunun yanıtı olacak.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi konuşacağız 2013'ü ama kısaca bir 2012'yi değerlendirelim. Size göre dünya ekonomisine en çok damgasını vuran, sizin en çok ilginizi çeken gelişme ne oldu geçtiğimiz yılda? Buradan başlayalım.
Şimdi 2012 aslında ilginç bir yıldı. Bence bir başlangıç yılıydı. Yani 2012 dünyadaki krizin belki de Avrupa tarafında dip yaptı ve Avrupa'nın kendisini yeniden şekillendireceği ve öte taraftan Amerika'nın da bir çıkışı hazırlandığı ve çıkışı yapmakta olduğu bir yıl oldu. Bence 2012'de yıla damgasını vuran tabii hem siyaset tarafında hem ekonomi tarafında Obama'nın yeniden seçilmesi ve ikinci Obama döneminin başlaması oldu. Zaten bunun sonuçlarını tam da bugün görüyoruz. İşte mali uçurum tartışması aslında bize ikinci Obama dönemini anlatan bir tartışmadır. Yani vergi üzerinden yapılan bu tartışma dünyadaki gelir adaletsizliğini krizle birlikte iyice ortaya çıkan, sizin haber başlığınızda da vardı öyle bir madde. Krizle birlikte iyice ortaya çıkan gelir adaletsizliğinin biraz da olsun ortadan kaldırılmasına dönük bir adım. Aslında bu anlamda ikinci Obama dönemi yalnız Amerika tarafında değil, Avrupa, hatta dünya içinde çok önemli bir dönem olacak. Dünyanın belki yeniden yapılanmasına öncülük edecek bir dönem olacak. Ve bu anlamda 2012'nin belki de en önemli gelişmesi Obama'nın yeniden seçilmesiydi.
Seçilmesi oldu. Şimdi tekrar aynı başlığı attı arkadaşlarımız ekrana.
Evet.
Gerçekten de en zengin yüzün geçtiğimiz seneyi de
Evet.
zenginlik katarak geçirdiğini gördük. Bir taraftan da zenginden daha çok vergi meselesinde konuşuyoruz.
Evet.
Biraz erteler gibi oldu Fransa ama Cumhurbaşkanı tekrar önümüzdeki süreçte gündeme getireceğim ben bu konuyu diyor.
Evet. Getirmesi lazım çünkü bunu yapmadan yeni döneme kimse başlayamaz. Türkiye de bunu yapmak zorunda. Yani Türkiye'de işte ranta dönük vergileri, servete dönük vergileri ve zenginlerin vergilendirilmesi konusunu yeniden ele almalı. Bakın Türkiye'de dolaylı vergiler hala çok yüksek. Biz OECD ortalamasının Gamze Hanım çok üstündeyiz. Ve burada mutlaka bir düzenleme gerekiyor. Adımlar atılmaya başladı. Hemen yeni yılın ilk günlerinde işte bugün resmi gazetede çıktı. Emlak vergilerinde, konutta, lüks konutların KDV'sini arttığını gördük. Rayiç bedele göre, arsa bedeline göre, emsal değere göre bir vergilendirmeye geçirdi. Burada bir haksızlığı giderme doğrultusunda bir adım ama bunları tamamlamak lazım diye de düşünüyorum. Türkiye'nin bu konuda dolaylı vergileri aşağı çekmek anlamında vergi sisteminde bence yapacağı çok önemli değişiklikler ve de reformlar var. Dolayısıyla bunları biz 2013'te izleyeceğiz. Bu anlamda 2013 yılı esasında bu büyük dengesizlik dediğimiz dünyadaki çok küçük bir azınlığın, neredeyse %1'in de altında olan bir azınlığın dünya servetinin büyük bölümünü ellerinde bulundurmasına karşı bir yeni düzenleme olacak 2013 yılı.
Evet.
Bunu izleyeceğiz. En çok da vergi alanında vergi düzenlemeleriyle, regülasyonlarıyla bunu gündeme gelecek. Yani bakın bunu Hollande söylüyor ama Merkel de söylüyor. Mesela Avrupa'da seçim yılı, işte İtalya'da Şubat ayında seçim var, Nisan'da Almanya'da seçimler var. Dolayısıyla bütün liderler Bu adaletsizliğe karşı, vergi sistemlerindeki bozukluğa karşı belki de bir bayrak açacaklar. Obama'nın yaptığını yapmaya çalışacaklar. Bu anlamda Obama'nın yaptığı bir başlangıç. Geçen sene bir şeyi aktarmak istiyorum. Burada geçen sene olan Obama geçen sene tam bu zamanlar Temsilciler Meclisi'nde, Cumhuriyetçiler çoğunlukta biliyorsun Temsilciler Meclisi'nde bir konuşma yapmıştı. O konuşmada esasında Obama bugünü anlatan bir konuşmaydı bu. Biz böyle devam edemeyiz demişti ve Buffett'ın zenginlerden daha fazla vergi alınması gerekir. Biz zenginler daha fazla vergi vermeliyiz yoksa hepimiz altında kalacağız.
Öz eleştirisi.
Evet, öz eleştirisine atıfta da bulunmuştu. Ve Buffett orada biz zenginler daha fazla vergi vermeliyiz derken aslında şunu da ilave etmişti. Benim sekreterimin vergi oranları benden daha kötü. Yani daha benden yüksek vergi veriyor kazandığına oranla diye demişti.
Evet.
Ve o konuşmada Michelle Obama'nın yanında Buffett'ın sekreteri de vardı. Bu Temsilciler Meclisi'nde Obama'yı izlerken bu önemli ve müthiş bir mesajdı. Yani esasında bu mali uçurum tartışmalarına biz geçen sene bu zamanlar başladık Obama'nın o konuşmasıyla.
Tabii.
Ve bunu Amerika şimdi biraz aksayarak da olsa, gecikerek de olsa Gamze gerçekleştirmiş oldu.
Evet, bu kadar konuşmuşken Amerika'yı beraber bir gidelim haberin merkezine, son durumu alalım Efe Maruflu'dan.
Evet. Evet. Evet.